Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Agnostik ne demek adlı video çekeceğiz. Hadi geçelim. <clears throat> Bakalım agnostik ne demekmiş. Bilinmezce anlamına gelir. Bilimsel olarak ispatlanmamış doğaüstü varlıkların bilinmediği sürece bilinmez olduğunu savunan fikir akımıdır. Elon Musk benim, bunu benimser. Elon Musk bunu benimser diyor. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Agnostiği açıkladım. Şimdi ise videoma yorum atmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Şimdi geçen YouTuber setini tartıştık. YouTuber setim Ekim yirmide geliyor. yirmide sipariş edeceğim. Çünkü paramı anca toparlayacağım o zamana kadar. Hmm, paramız olduğu zaman Ekim'de alacağız. Yani biraz orta hallici bir aile olduğum için kusura bakmayın. Yani par- ben de para biriktiriyorum. <clears throat> Babam para biriktiriyor yani daha doğrusu. <clears throat> Bin gidince üç yüz elli liraya alacağım. Size nasıl uygun bir fiyat mıdır? Yorumlara yazar mısınız? Yani hayranlarım bana yazıyorlar tabii internetten. Ayşe seni çok seviyorum. Bu arada. Ayşe'ye buradan selam. Kahvelerim nasıl olmuş? Evet. Bu kadardı. Hep bir de şey diyeceğim. Ee, geçen ne olmuştu? Unuttum, unuttum şimdi daha hatırlayacağım. Heh, ben Ekim'de alacağım ya. Heh, işte onu zayıf, ben size zayıflama sözü vermiştim biliyorsunuz. beş kilo vermiştim, geri aldım falan. Size çok özür dilerim, size dediğim şeyi yapamadım. Yerine getiremedim. Ama hmm, işte e, öyle yani zayıflayacağım ama söz veriyorum. Zayıflayınca babam bana Aralık on altıda e, şey alacak.
Tablet, bilgisayar falan, laptop falan ekipman alacak yani. Ekipman dediğim hani laptop olmadan oyun videosu yükleyemiyorsunuz, bilmem ne yapmıyorsunuz ya. İşte onun gibi e, tablette falan oynamak için, oyun falan yüklemek için. Ondan sonra büyük, küçük bir tabletim vardı Grundig diye ama onu bir artık çok yavaşladı. Ömrü bitti. O yüzden yenisini alacağım. Bir de yedi Plus alacağım. iPhone yedi Plus. Artık ev telefon videolarımı yedi Plus'ta veya bir de kamera alacağım. Kameradan çekeceğim. Canon kamerası alacağım. Vlog kamerası. Böyle onun tripodu da var. Sonra böyle tutuyorsunuz. Sonra e, tutuyorsunuz bu şekil. Böyle artık asansöre binince de çekiyorsunuz. Şey, alışveriş yapınca da çekiyorsunuz. Artık alışveriş videoları da çekeceğiz. İnşallah hazırlıktan sonra. Ee, bir dakika. Öyle. İşte neyse, hepinize hoşça kalın. Böyle işte bu videoda hepsini açıkladım. Ee, hepinize hoşça kalın. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Hepinize hoşça kal. Bay bay.